Evet hocam merhaba.
Merhabalar.
Niçin toplandınız efendim burada? Nedir amacınız?
Edremit Körfezi ölüyor. Denizden yararlanılamıyor. Ben 10 gündür pis olduğu için denize giremiyorum. Ne anlamı var? İzmir Körfezi de bir zamanlar denize girilen bir körfezdi. Ama duyarsızlık yüzünden körfez elden gitti. Şu anda temizleyeceğiz diye uğraşıyorlar. Birkaç seneye kalmaz Edremit Körfezi de İzmir Körfezi gibi olacak, kirlenecek. Ondan sonra da nasıl temizleriz diye düşünecekler. Yol yakınken gerekli tedbirlerin alınmasını, Edremit Körfezi'nin ölmemesini istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler.
Nedir amacınız? Niye toplandınız?
Körfezimize sahip çıkmak için buradayız. Ülkemizin her yeri yanlış insanlar tarafından sarıp sarmalanıyor. Direnmek zorundayız. Bu toprakları yeni nesle daha güzel bırakmak zorundayız. Sevgiler.
Hemen sizdeyim hanımefendi.
Evet.
Neden buradasınız?
Çünkü denizlerimiz pisleniyor. Denizlerimizi temiz tutalım. Ülkemiz batacak yoksa bu ülkeyi güzel yapan insanlar ve denizimiz, denizi temiz tutalım.
Eyvallah, sağ olun.
Çocuklarımız hep hastanede yattı. Geldiklerinden beri devamlı kontrol altındalar. İshal, kusma, denizin kirliliği, etrafın çöpü ve kimsenin bununla ilgilenmemesi, hiçbir belediyenin cevap vermemesi en büyük sorunumuz.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, sağ olun.
İnşallah ses getirir, öyle diliyoruz.
Eyvallah, sağ olun.
Yetkililerden talepleriniz.
Çok açık. Pankartlarda yazıyor. Biz temiz deniz istiyoruz, temiz kenar istiyoruz, temiz kıyı istiyoruz. Yaşam hakkı istiyoruz. Temiz ol yaşamak istiyoruz. Bütün amacımız bu. İnşallah yetkililer duyar.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ben söyleyeyim.
Evet hanımefendi.
Geçen sene acile kaldırıldım sıfırla, yani nabızla kaldırıldım. Ölüyordum. İshal, kusma. Ve bu sene daha denize bile girmedim. Buranın halkı bizden çok beklentisi var. Çünkü bizler sayesinde kalkındılar. Yarın yazlıkçılar buradan çekilip gittiği anda o zaman onların durumlarını görmeyi çok isterim. Bugün bu Burhaniye halkı eğer zenginse birazcık da bu yazlıkçıların sayesindedir. Lütfen onların da destek vermesi lazım, belediyenin de destek vermesi lazım ve bir an önce bu derelerin ıslah edilmesi lazım. Yoksa hepimiz evlerimizi satacağız veya bırakıp gideceğiz. Ondan sonra buranın da ekonomisi, zaten ekonomi çökük, iyice çöksün.
Eyvallah. Evet çocuklar, bir saniye hanımefendi.
Tamam. Ben Haber Kent Sitesi yöneticisi.
Evet çocuğum söyle, neler, neden buradasın?
Denizlerimizi korumak için ve iyi bir yaşamımız olmak için buradayım. Çöplerin hepsinin atılması, geri dönüşümün daha fazla olmasını, tedbirle daha iyi olmasını isterim. Yoksa hastalık, bulaşılma, bunlar virüsler daha çok artabilir.
Eyvallah.
Ben Eser Soydan, Haber Kent Sitesi yöneticisiyim. Biz bir aydır uğraşıyoruz. Sahil kenarında oturuyorum. Bütün belediyelerden randevu istedik. Edremit Belediyesi ile görüştük. Burhaniye Belediyesi ile görüştük. Fakat büyük şehirden randevu verecekler diye bekliyoruz. Havran'dan özellikle istedik fakat alamadık. Bütün çabalarımızı boşa çıkınca böyle bir eylem düzenlemeye karar verdik. Siteler Birliği olarak toplandık. Orjan, Haberkent, Denetko 73 evler olmak üzere bu çalışmalarımızın amacı temiz deniz, temiz hava, ormanlarımız, bitkilerimiz, çocuklarımızın geleceği. Onun için bu işin mutlaka ciddiye alınması gerektiğini duyurabilmek için bu eylemlerimize de devam edeceğiz. Sonuna kadar deniz temizlenmek zorunda.
Bu denizi kirletenler bunun ödeyeceğini yapması gerekiyor. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanı tarım alanı olan bir yere asla ve asla arıtma tesisini kuramaz. Bu bizim yaşam hakkımız, bitkiler. Biz oradan çıkan o insanların çıkrıkçı oradaki araziyi istiyor belediye. Fakat orası ekim dikim alanı, kesinlikle olamaz. Biz yaşam hakkımızı doğaya borçluyuz. Ağacı, böceği, sineği ve çocuklarımızın geleceğini korumak zorundayız. Onun için Büyükşehir sesimizi duymalı, Çevre Bakanlığı'na kadar müracaat ettik. CİMER'e defalarca yazdık, defalarca Büyükşehir WhatsApp hattına özellikle şikayetlerimizi bildirdik. Gereken yapılacaktır diye sadece kısa ve öz haber veriyor. Onun için tekrar sesleniyorum. Körfezi öldürmeye kimsenin hakkı yok. Çocuklarımızın geleceğini gasp etmeye hiçbir canlının hakkı yok. Körfez bizim, deniz bizim, doğa bizim, ateşi, çiçeği, böceği bizim. Bunlara sahip çıkmak zorundalar. Vatandaşın yaşam hakkına sahip çıkmak zorundalar. Görevlerini mutlaka yerine getirmeliler. Yücel Bey'e buradan sesleniyorum. Haberkent kıyısını yapacağına dair Mart'tan bu tarafa söz verdiği halde henüz bir faaliyet yapılmadı. Evlerimiz tehdit altında. Edremit Deresi direkt bizim Haberkent sahil sitesini perişan ediyor. Onun için sesimizi duysun. Lütfen ve lütfen denize, doğaya sahip çıksın. Teşekkür ediyorum.
Evet, sağ olun.
Değerli katılımcılar, derelerimizin ve denizimizin insan eliyle kirletilmesine dur demek için, kanalizasyonu olmayan sitelerimizin bu sorununun çözümü için ve de arıtma tesislerinin yetersizliğini yetkililere duyurmak için Orjan sahilde bu büyük mitingimizi gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Haklı davamızı başaracağımıza olan inancım tamdır. Hepiniz hoş geldiniz, saygılar sunuyorum.
Devlet kadını.
Bütün siteler birliği adına
Evet. Siteler.
Böyle buyurun.